Olay Bahçelievler Basın Ekspres yolu üzerinde saat on bir otuz sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kuyumcukent'te altı milyon lira değerinde döviz bozduran döviz bürosu çalışanı ve emekli polis olan koruması parayı aldıktan sonra otuz dört C C U altı yüz otuz üç plakalı araçlarıyla Bahçeşehir'e doğru yola çıktı. Bu sırada kendilerini takip eden içerisinde dört şahsın bulunduğu araç döviz bürosu çalışanlarının aracına çarptı. Araçtan inen şahıslar paranın bulunduğu aracın camlarını silahla kırdı ve içeride bulunan çantayı alarak olay yerinden kaçtı. Olayın ardından gaspa uğrayan şahıslar durumu hemen polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler araçta ve çevrede incelemelerde bulundu. Çevrede bulunan güvenlik kamera görüntülerini de inceleyen polis ekipleri kaçan şahısları yakalamak için çalışma başlattı. Döviz bürosunun sahibi Metin Kodes yaşananları anlatarak sabah döviz bürosuna getirdiğimiz yaklaşık iki yüz bin doları Kuyumcukent'te bulunan başka bir döviz bürosuna sattık. Onun parasını aldı bizim çocuklar. Yola çıkınca dört kişi silahlı gelmiş, önce arabaya vurmuşlar. Sonra da silahları çıkartıp teslim olun, hareket ederseniz sizi vururuz diyerek tehdit edip araçta bulunan çantayı alıp gitmişler. Araç beyazmış, arkalarından geliyorlarmış ama kuşkulanmamışlar diye konuştu.